Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Spider-Man olarak oyunumuza başlıyoruz. Ve ben kıyafetimi giydim. Hasan sen neredesin?
Önündeyim abi.
Spider-Man Samet geldi. Wow! Aa, arkadaşlar Hasan da burada gördüğünüz gibi. Bugün Hasan'la beraber Spider-Man olarak şehrimizi kötü adamlardan kurtaracağız. Eğer bize güç vermek istiyorsan aşağıdan böyle parmak işareti var. Oraya like at kanki. Bir de kırmızı abone ola tıklarsan ismini ekrana koyuyorum. Bak senin de adın bir sonraki video ekranda çıkabilir. Hasan bunlar kim? Kenarda bir sürü kişi var. Allah.
Bunları abi döveceğiz böyle. Bu da bu da bu da.
Dur bir, ben kullanmayı bilmiyorum bunu. Nasıl vuruyoruz? Böyle vuruş hangisi? Bir mi? Aha.
Bire bas, bir bir.
Puta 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 vuruyoruz. 2 ne? A atıyor galiba.
İki.
Vuy, A atıyor. Uhu. Hasan nasıl duracağım ben, durmayı bilmiyorum. Allah.
Mouse'dan elini çek.
He, mouse'tan çekince böyle oluyoruz. Tamam arkadaşlar. Hasan ben takla atmayı buldum. Gel gel. Gel. Bak bana bak. Neredesin?
Arkamda.
Aa bak bak. Woohoo.
Oha! Nasıl yaptın?
CTRL CTRL. Arkadaşlar takla atmayı da buldum.
Oo, çok iyi.
Mükemmel. Hızlı koşma. Hızlı koşma shift. Hızlı koşma shift.
Çift çift çift.
Shift. Hızlı koşuyoruz, takla atıyoruz. Tamam. Bütün taktiklerimizi çözdüğümüze göre o zaman arkadaşlar polisimize gidelim. Bakalım kimler suçluymuş. Merhaba polis bey, merhaba.
Merhaba. Yarasalarla silahlandırılmış bir grup haydutun şehrin bir bölgesini ele geçirdiğini ve onları yenmek için yardımına ihtiyacım olduğunu bildiriyorum. Hızlı seyahat etmek için portalını kullan.
Tamam tamam. Portal kullanacakmışız Hasan. Şehri basmışlar bir grup haydut. Aa burası galiba. Gel beraber gidelim. Neredesin?
Geldim abi.
Düttürdüt düttürdüt geziyorsun Hasan ya. Burada savaş başladı. Gel ışınlanma diyor bak. E'ye tıkla bakalım.
Işınlanma.
Oha geldik.
Aha. Dövüyoruz abi, dövüyoruz bunları.
Haydutlar. Allah gidin lan buradan. Elinde sopaları var Hasan, dikkat et. Ço ço ço. Siz kimin şehrine basıyorsunuz? Hasan bana bir tane vurdu. Oo para çıkıyor, para çıkıyor. Topla paraları. Paraları topla topla. Huya huya huya.
Bu beni dövüyor abi, yardım et. Öldüm.
Dur dur, ölme ölme. Hasan dur, nasıl ölüyorsun ya? Dur geldim. Hasan öldün mü?
Evet.
Kimse Hasan'ı öldüremez. İntikam acıdır. Ben de acıyımdır. Hasan iyi dövüşçü olman lazım ya. Bir Samet abinden öğren. Allah harbiden bunlar iyi vuruyormuş ha. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şuna vur, şuna vur, şuna dur. Bu kendi canını nerede görüyorsun ya?
Sağ üst.
Sağ üst. Oo benim de canım az kalmış Hasan. Benim de canım az kalmış. Bunlar bayağı güçlü galiba. Şu.
Abi bak, üstteki bar dolunca çıkabiliyorsun buradan.
Oh! Oğlum benim kafama vurdu, öldürdü beni. Bekle lan sen. Bekle sen. Bekle sen. Daha fena vuracağım sana. Nerede o bana vuran? Al lan bunu. Al bunu. Hasan bunlarda sopa var ama bizde yumruk. Adil değil yani bu dövüş.
Abi bizim yumruklarımız silah gibi ama.
Nasıl silah gibi?
Çünkü biz Spiderman'ız.
Spiderman güçlü de yumruklarından kaçamıyoruz mu bunun ya?
Yumruk.
CTRL ile kaçsam şöyle o tam vuracağı sırada. Aa vallahi kaçıyorum.
Ha, evet öyle yapabilirsin.
Kaçıyorum öyle. Ama yok yine vurdu. Allah bu sefer ben vuramıyorum ki.
Oh! Hasan minicik canım kaldı ya. Ben can dolduramıyor muyum? Can doldurma yok mu? Can doldurma. Bu bana bir koyacak, öleceğim.
Yok abi.
Anne! Ah! Oh! Vurdu.
Sen kim lan Samet abi öldürüyorsun? Bak işte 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 işte.
Taktik yapmamız lazım arkadaşlar.
Öl bakalım öl.
Geldim geldim geldim. Geber lan, geber lan, geber lan. Aha yukarıda, aha görevimiz arkadaşlar üstteki barı doldurmak. Muhtemelen birazdan dolacak, benim az kaldı. Ha doldu galiba. Son bir tane kaldı. Ço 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 ço. Hasan benim bar doldu. Oo burada bir şey açıldı. Işınlanma.
Abi dur beni de bekle.
Işınlanma yeri açıldı burada. Ve ben şu an çok yerde ışınlanma yazıyor.
Nerede?
Sende yazıyor mu şurada?
Bu.
Aynen.
Abi geri geri getiriyor zaten.
Tamam görev yaptık galiba. Dur geri dönelim. Evet evet gel gel yaptık polise.
Yok abi ben yapmamışım. Ben yapmamışım dur.
Ben yaptım ben yaptım. Dur bakalım polis memur bey ne diyor bize arkadaşlar bakalım.
İyi iş. Saldırı tüfekleriyle silahlandırılmış bir grup haydutun şehrin bir bölgesini ele geçirdiği ve onları yenmek için yardımınıza ihtiyacım olduğunu bildiriyorum. Hızlı seyahat etmek için geçidi kullan.
Hasan bu sefer silahlı haydutlar varmış öyle diyor komiser. Tamam komiserim.
Bunlar.
Tamam komiserim. Oo Hasan bunlar silahlı, ben korkuyorum ama.
Samet abi yükseltme yap, yükseltme.
Nasıl yapıyoruz?
Yumruklarını güçlendir.
Dur arkadaşlar.
Bak solda yetenekler var. Oraya bas. Yükseltmeye bas ondan sonra.
Solda yetenekler var. Yumruğumu 250 altına yükseltebiliyorum galiba.
Yükselt abi yükselt.
250 dolar diyor. Yükselt diyelim. Aa yükselttim. Yalnız benim dolarım nerede gözüküyor?
Tabla.
Ha sağda gözüküyor, sağda.
Sağda gözüküyor mu?
Evet 640 dolarım var benim. 500'e daha yükseltebiliyorum. Tekme özelliği falan da geliyor 5000'e. Oo. Arkadaşlar bir tane daha yükselttim. Tamam. Bana artı 10 güç falan verdi. Şu an bayağı güçlendik. Takım elbise giyebiliyoruz. Ana yeni Spider-Man kostümleri var burada. Aa hepsi paralı. Bunları Robux'ta alabiliyoruz mu ya? Dur bakalım. Hasan 10.000 para 100 Robux. Yani 10.000 alsak ne alabiliyoruz? Yeteneklere bakalım.
İkinci. Ha yeteneklere.
Bir yetenek geliştirebiliyoruz. Skin olarak 1000, 10.000, 10.000.
İkinci olarak
Bütün skinler 10.000. Bir tane skin alabiliyoruz. Harcasam mı Robux ya? Neyse birazdan harcayacağım belki. Belki harcayabilirim. Arkadaşlar Spider-Man skinini değiştirmemi isteyenler bir herkes like atsın, abone olsun. Ben de Robux harcayabilirim ona göre. Like sayısına bakacağım. Tamam mı? Uuu like'lar geliyor Hasan. Dur şurayı öldürelim. Vallahi ben bir Robux harcayasım var.
hop ben ışınlandım.
Hop ben de ışınlandım. Işınlanmadım, param gitti. Heh tamam geldim. Selamun aleyküm. Siz kime şekil yapıyorsunuz birader? Silahlarıyla gelmişler bir de. Ta ta ta. Hasan bu sefer daha sağlam vuruyorum ha bunlara, acımıyorum. Çat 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 çat.
Evet abi güçlendirdik ya şeyleri.
Yumruğumuz güçlendi arkadaşlar. Kaslarımız arttı. Resmen spor yaptık gibi bir şey oldu. Etrafında dönerek vuruyorum, bana vuramıyor.
Öldüm.
Sen mi öldün?
Evet.
Ölme ölme, dikkatli ol. Allah. Evet ben neredeyse yarısını tamamladım bu sefer. Pom pom pom. Oho, iki kişi birden de alsak Hasan onlar bize vuramıyor bak. Daha güzel böyle. Tamam gelin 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 gelin. Tamam biz bununla takım olduk, takım olduk. Çat çat çat.
Abi o benim.
Sen misin o? <laughs> Hasan senle takım olduk. Doğru, zombi asker. Hasan beraber gidelim beraber. Pom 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 pom. Hasan ben ağ atacağım, öyle yapacağım şöyle uçarak. Wow, selamun aleyküm birader. Buranın kralı geldi. Adamın arkasından saldırıyorum.
Hop ben bitirdim işimi.
Bitirdin mi? Benim de bitti.
Evet.
Benim de bitti. Dur dur dur, hemen gidelim arkadaşlar. Şuradan gidiyoruz. Hasan mükemmel mükemmel. Şehrini kurtaracağız bütün kötülerden. Hua! Komiserim komiserim yaptık. Hasan'la yaptık görevi. Konuşalım komiserimizle. Merhaba.
Aferin lan, iyi iş çıkartıyorsunuz ha, sevdim sizi. Şimdi daha güçlü rakipleriniz var. Hızlı seyahat edin, şehri kurtarın.
Tamam komiserim, tamam komiserim. Anladık, öğrendik. Oo Hasan dur dur. Bunlarda ne var? Pompalı tüfek var. Ben bunlardan korkuyorum arkadaşlar. Bir Robux'umu harcarım. Siz de like atmışsınız, abone de olmuşsunuz bakıyorum. Sizin için bir Robux alırım. Hasan ben bir 10.000 alıyorum.
Al abi.
Buy Robux diyelim. Ve paramız geldi Hasan. Oley be, oley be.
Al abi al.
Bak, bir şey diyeceğim ben. Ben 10.000 aldım. Ben daha fazla alacaktım ya galiba.
E bir daha al abi.
Tüh, ben şeyi alacaktım. Dur 10.000'e tekme özelliğini açayım mı Hasan?
Uy, çok havalı.
Ya da takım elbise. Dur elbiselerden seçelim, elbiselerden.
Abi ben seçeyim mi?
Seç bakayım hangisi güzel sence? Arkadaşlar bakalım, burada bir sürü Spider-Man var.
Abi bence en güzeli 5.
En güzeli sence 5 mi? 3, 4, 5. Siyah Spider-Man mi olayım? Hasan korkunça benziyor.
Çok güzel değil mi?
Güzel güzel, şey de güzel. Dur bakayım. 9 nasıl? 9.
Dur bakayım.
9, 11.
<laughs>
Ne oldu? 9 güzel mi?
Yok abi bence 13 13 tam senlik abi.
5 de güzelmiş. 13'e bakayım.
Bak abi bir kere.
Ya bu ne Hasan ya, ben kız mıyım ya? Bana kız skin'i söyle.
<laughs>
Şuraya bakın. Tamam 5 güzel, 5 hoşuma gitmeye başladı. Baktıkça güzelleşiyor 5 Hasan. O zaman
Başka güzel var mı? Bakayım bir tane. Yok.
kilidi aç dedim ve tak dedim. Uy! Arkadaşlar tipime bakın. Wow! Spider-Man, Spider-Man. Woohoo! Bir uçalım şöyle bakalım görünüşüne. Söyle. Oh Hasan, duvarda yürüyebiliyorum. Vallahi yürüyebiliyorum. <laughs>
Abi onu ben de biliyorum.
Ben bunu bilmiyordum, ilk defa şu an yürüyorum. <laughs> Arkadaşlar şöyle atlayalım. Uuu, Spider-Man, Spider-Man. Woohoo! Çok iyi uçuyorum. Skin de çok güzel oldu. Kostüm mükemmel arkadaşlar. Ben var ya çok sevdim bunu Hasan. Teşekkür ederim bunu önerdiğin için. Arkadaşlar 10 üzerinden puan verir misiniz? Sizce benim kostümüm kaç puan? Bakın şöyle etrafına. Mükemmel. Şimdi bununla düşmanları yok edelim Hasan.
Abi yükseltme yapmayacak mısın?
Hasan para bitti, 1500 param kaldı. Yumruğu yükselteyim. Dur yumruğu 1000 yükselttim. Yükselttim, tamam 500 paramız kaldı. Tamam devam.
Işınlan. Pop, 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 pop.
Işınlan. 250 para alıyor Hasan değil mi ışınlanırken? Benden de aldı.
Aynen.
Selamun aleyküm diyerekten şimdi kime savaşalım?
Pompalı çok vuruyor.
Pompalı mı? Pa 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 pa. Hasan gel buraya, arkadakine gel. Bak buna. Geliyor mu? Ça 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 ça.
Pa, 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 pa.
Vurdum. Gel buna. Pa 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 pa.
Pa, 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 pa.
Buraya gel. Selem mi ne mi bu? Selim mi? Hasan burada var. Burada var. Adama yardım et adama. Ça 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 ça. Zombi asker, zombi asker, bekle geliyorum yanına. Pom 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 pom. Sen kime vuruyorsun lan? Sen kime vuruyorsun? Gel buraya gel. Hasan burada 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 savaş.
Hop, hop.
Allah kafama vurdu. Kafama vurdu. Hasan bunlardan iyi para çıkıyor mu ya? Şöyle yapalım.
Çat çat çat.
Evet.
Çat çat, gel gel, burada burada.
Bunlardan 12 tane öldürürsek 2000 lira alıyoruz.
Oo, çok iyi çok iyi çok iyi. Şöyle yapalım, Hasan'a yardım edelim. Hop, arkada var. Selamun aleyküm. İki kişi de alıyoruz buna.
Bu adam çok güçlü.
Hangisi güçlü?
Bak şu, bak şu. Selen Ahmet.
Selen'de güç mü var ne?
Bilmiyorum abi, bayağı oynamış bu oyunu.
Demek ki güçlendirmiş kendisini. O kim öldü? Biri öldü. Hasan sen miydin oraya?
Ben ölmedim. Ben hala ölmedim.
Geldim, yardım ediyorum sana, yardım ediyorum, yardım ediyorum. Hop. Selin Selin.
Abi senin üstteki bar ne kadar doldu?
Benim dur bakacağım şimdi. Oo, çok az kaldı, bitecek. Son bu bir tane galiba. Aynen. Aynen bitti bitti benim. Oh, tam bitti, öldüm. <laughs> Lan.
Ne güzel, ne güzel abi, işte yukarı çıktım.
Hızlı base. Hızlı base attık. <laughs> Arkadaşlar hızlı geldik. Tamam dur. 3000 param oldu. Polis memuruyla konuş diyor. Polis bey, polis bey. Bu görevi de yerine getirdik.
Aferin evlat, harika iş. Şimdi alevli bir grup var. Bunlar çok daha tehlikeli. Dikkatli olun, güçlenin ve onları da yenin. Şehrimizi kurtarın.
Tamam abi, tamam komiserim, tamam komiserim. Hasan bunlar alevli diyor ya. Dur bakalım bakalım. <gasps> Alev makinesi var elinde. Bunlar bizi yakar Hasan. Bunlar bizi yakar. Arkadaşlar bence bizim daha da güçlenmemiz lazım bu sefer. Yeni bir güç lazım. Ne olabilir Hasan? Şöyle bakalım. Yeteneklere gidelim. İlk önce yumruğumuzu güçlendirelim Hasan. Sen de yükselt.
Ben de bayağı 5. level yaptım ben.
Tamam. Tamam yükselttim. Benimki de 5. seviye. Tekme var. Tekme de 5000 diyor. Hasan ben bir 10.000 daha alıp bu tekmeyi açmak istiyorum. Ne diyorsun?
Oo var ya, çok havalı olur abi.
Çok havalı olmak istiyorum ben arkadaşlar. Bir de güçlü olmak istiyorum. Yani tekme belki güçlüdür, anladın mı? Şöyle yapalım. Dükkana girelim ve 100 Robux'a 10.000 daha alalım. Hop. Ver kanka. Tamam 10.000 para daha aldım. Oh geldi. Yetenekler diyorum ve tekmeyi 5000'e açıyorum. Uuu, Hasan artık benim tekmem var.
Uy.
Birinci seviye yükselteyim mi?
Param var mı ki yükseltmeye?
24 hasar veriyor. Var tabi. Yükselttim bir tane daha. 40 hasar veriyor şu an bir tekme. <gasps> Tamam. 2000'e bir daha yükseltebilirim. Neyse 5000 biraz paramız kalsın, bakacağım. Bakacağım arkadaşlar. Tekmenin gücünü. Ama tekme şeye gelmedi.
Ya bak onu şey yapıyorsun. Bas yetenekleri.
Tutup aşağıya getiriyorsun.
Evet.
Aa, şu an tekme bakalım şu an. Wo wo wo.
Wow, çok havalı.
<laughs> Hasan havalı tabi. Bak bak. Şu şu şu. Aduket aduket. Ben gerçek hayatta tekvando da yapmıştım biliyor musun?
Alo gel.
Oradan iyi biliyorum tekme atmayı.
Oo.
Tabi Hasan abinle beraber tekvandoya gitmiştik.
<laughs> Ben gelemiyorum buraya.
<laughs> Arkadaşlar gerçek hayatta tekvando yapan var mı? 500 lazım, 500. Hasan gel, tek kaldım ama bunlara dalamam tek.
Ben gelemiyorum abi.
Korkuyorum. Param mı yok?
Evet.
Yan taraftan kas, yan taraftan kas. Arkadaşlar tek bir savaşmayı deneyeyim mi bunlarla tekmeyle? Bakalım nasıl olacak. Va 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 va.
Geliyorum geliyorum, dur abi dur.
Çat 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 çat.
Uçarak geliyorum.
Hasan bunlar bayağı güçlü. Canımı yarıya getirdi. Yardım lazım, yardım lazım, yardım lazım.
Geldim abi.
Samet abim yardım isterdi, ben gelmez miyim lan?
Geldim geldim geldim. Geldim geldim Hasan. Ço ço. Kaç vuruyorsun sen Hasan?
22.
48 vuruyorum ben, 48 56. Hop hop. Tamam bunu da. Piyo piyo piyo. Tekme atabiliyor musun Hasan?
Yok abi ben de Allah öldüm.
Aha biri daha geldi, yardıma geldi.
Öldüm öldüm.
Ne ölürsün tabii öyle işte. Güçlü dedim bunlar sana. Güçlü dedim. Şu adamla beraber.
Ne yapayım abi?
Bu adam yumruk atıyor. Bu adamın kostümü nasıl? 12 de fena değil. Sen ne yapacaksın biliyor musun? Tek dalmayacaksın. Beraber beraber. 2 kişi, 2 kişi, 3 kişi.
Şey beraber.
Allah ben de öldüm. Ben de öldüm. <laughs> Tekme de atsak bayağı güçlüler bunlar. Ama bir şey diyeyim mi? İyi para veriyorlar ha. İyi para veriyorlar. Ben beğendim.
4000 veriyorlar.
Hem tekme hem yumruk mu atsak? Yok ya, tekme varken ne gerek var ki yumruğa? Tok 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 48 52 56 60.
Ama abi, ha gerçi tekmeyi de güçlendirdin değil mi sen?
Hı, benim 60 falan vuruyor. Bak 48 52 56 60. Arkadaşlar ben bayağı sağlamım. Ve son iki tane daha falan öldürürsem tamam benimki.
Oha ben daha 3 tane öldürdüm. 12 tane öldürmem lazım.
Oo. Oh! Ben bir tane daha öldürsem bitecek ama öldüm iki kere ya. Hasan beraber yapalım, gel yardım edeyim sana. Ben geri dönmeyeceğim, sana yardım edeceğim, tamam mı?
Abi bana yardıma ihtiyaç lazım.
Gel bana, benim vurduğuma gel yardım et. Gel buraya. Buraya gel. Ayrı ayrı dalmayak işte. Aa ben nasıl öldüm?
Ben de öldüm. Çok güçlü bunlar.
Oha bunlar çok güçlü harbiden. Ama benim görev bitti, sana yardım edeceğim, gel. Çat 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 çat. Ben para kasıyorum. Kaç çıkıyormuş bakalım bir tanesinden arkadaşlar para. Ha şöyle dönünce Hasan vuramıyor sana, etrafında dön, etrafında. 200 para çıkıyor bak.
Biz de onlara vuramıyoruz.
Yo vuruyordum ben de. Dönerek bak, şöyle dönerek. Dönerek vuruyorsun, dönerek arkadan vuruyorum, anladın? Çat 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 çat. Allah Allah.
Ha yine öldüm.
Yine mi öldün? Hasan hasarı sen üstüne alıyorsun ya. Gel bekliyorum seni. Kaç tane daha öldürsen bitiyor.
İşte 5 tane öldürmüşüm, 12 tane öldürmem lazım.
Oh! Biri beni uçurdu.
Abi sen tankla tankla.
Gel tanklıyorum. Aa benim canım fullendi.
Ya yanımızdaki çocuk öldürüyor ya.
Yo sana da sayması lazım. Herkese sayıyor.
Ha yine öldüm ya.
Sen niye ölüyorsun oğlum, ben ölmüyorum anlamadım ki. 12.000 de param oldu.
<laughs>
Oğlum bu hep sana niye dalıyor lan? Aa! Bana da öldürdü.
Abi 9 ya.
Spider-Man. Gel hadi.
10 oldu. Son 2 tane. Yine öldüm. Saydı ama.
Ben öldürdüm.
Son bir tane.
Ben öldürdüm. <laughs> Oğlum ölüp bir tane mi öldürüyorsun geliyor.
Son bir tane.
Saldır saldır saldır. 3 kişi birden şuna. 3 kişi 3 kişi 3 kişi.
Yeah! Oldu mu? Evet oldu. Polis amcayla konuş.
Tamam. Polis amcayla konuş. Benim de 13.000 param var bu arada. Hop şunu 14.000 yapayım da öyle geri döneyim. Öldük ama. <laughs>
Abi bu polis amca ne diyor ya, ben anlayamadım.
Bakalım polis amcamız ne diyormuş arkadaşlar. Polis amca yapıyoruz vallahi bütün görevleri.
Mükemmel iş, mükemmel. Sizin bu kadar iyi olacağınızı tahmin etmiyordum. Elektrikli yarasalarla silahlanmış bir grup haydut var. Şimdi bunları yok etmelisiniz. Şehrin yardıma ihtiyacı var.
Ne? Elektrikli yarasa mı? Hasan bunlar galiba daha da güçlü. Oha şunun tipe bak.
Vallahi Samet abi sana kolay gelsin.
Bir şey diyeceğim. Elektrik var. Elektroşokla vuracaklar bize. Oo ben çok korkuyorum.
Ben çok korkuyorum.
Arkadaşlar o zaman dur, güçlenmemiz lazım Hasan. Buradan yeteneklere giriyorum. Şimdi burada ne var biliyor musun? 360 kick dönen tekme. Açayım mı Hasan?
Aç abi. Aç abi sen benden.
Kaç hasar vuruyor biliyor musun? 48 vuruyor. Normal tekme 40 vuruyor. Açıyorum ama. Açtım. Açtım. 2000'e de yükseltebiliyorum. Yükselttim. Kaç vurdu biliyor musun? 80 hasar vurabilir diyor. Ah 4000 daha olsa var ya bunu. Bir tane daha güçlendirdim de. Neyse dönen tekmemiz de oldu. <laughs> Dur buna bakalım. Havalı hareketler ya. Havalı şeyler yapacağız Hasan artık. Evet dönen tekmeyi deniyorum.
Arkadaş olabilir.
Hasan karşımda mısın?
Evet.
Bu ne? Bu ne? Oo, dönerek atıyor bak. Çat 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 çat.
Benimki düz atıyor.
Bak normal bu düz, bu düz, bu düz, bu dönen. Görüyor musun bak farkı? Sana yemin ediyorum ben bu tekmeyi tekvando yaparken atıyordum Hasan.
Ha.
Harbi diyorum sana.
Ya abi bak oradan bizi.
Harbi diyorum. Hasan'a sor. Bak Hasan'a sor. Yemin ediyorum sana ben bunu yapıyordum. Hem de havada yapıyordum bunu, havada.
Oo, yok bir daha bir amına kalkarak yaptı abi.
Arkadaşlar gerçek hayatta Hasan'da video isteyenler bir yoruma yazsın. Yapıyordum, inanmıyor bana Hasan. Yapacağım tekvandoya. Bizi tekvandoya başlatacak tekrardan bu yaştan sonra. 1000 gold'un var mı?
<laughs> Yok 600 var.
1000 gold. Buraya giriş 1000 gold'muş. Senin para kasman lazım.
Yok abi bak böyle uçarak onları ben oraya gidiyorum zaten. Onların gittiğini göreyim ben bak şuradalar evet.
Ha, öyle oluyor mu?
600 metre ilerideymiş bana.
O zaman dur.
Hop ben gittim oraya.
Ben ışınlandım. Aha hoş geldin. Çat çat çat. Oo! Hasan dur, bana gel, bana gel. Lan ne oluyor Hasan, öleceksin.
Abi kaçayım dedim, uçayım kaçayım dedim.
Hasan öldün.
Uçamadım da kaçamadım da.
Oh. 300 gold aldım aldım aldım. Ne yaptın Hasan?
Ne?
300 gold veriyor.
300 go.
Vallahi 300 gold veriyor. Dönen tekme biraz yavaş vuruyor sanki Hasan ya.
Oo çok iyi. Evet bu arada onu diyecektim ben sana.
Ama 100 müz vuruyor arka arkaya vurdukça. Uf, bunlar çok güçlü.
Öldüremiyorum bile ya.
He, ışınlanmayı alman lazım ama Hasan. Ölünce çünkü sıkıntı. Aynen bunları öldürmek bayağı zor. Ama biz başarırız Hasan. İki kişiye birden dalıyorsun, farkında mısın?
Ben de almıyorum. Ben bilerek de almıyorum yani.
Uf, ah, canları azmış. Hasan biz zırh mırh yok mu ya? Kalkan mankan bizim canımızı yükseltecek bir şey. Hep tekmeleri güçlendirdik. Of, tekmenin güzel yanı ikisine birden vuruyorum. Birazcık daha güçlenmemiz lazım arkadaşlar. Geldim Hasan, geldim. Dayan. Ha! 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 Öldürdüm, saydı mı sana? Gel beraber savaşalım bunlarla.
Hayır.
Bunlarla beraber savaşalım.
Benim hala sıfır öldürmem var.
Gel buna gel, buna gel, buna gel. Tamam ona mı dalalım?
Sıfır vur.
Tamam vuruyorum. Bu diğer tekmeyle vuruyorum. Ama yok ya, yine dönen daha iyi sanki. Bilmiyorum.
Kaçtım ben kaçtım.
Kaçma oğlum, kaçma, öldürüyorum.
Abi kaçtı kaçmazsan böyle ölüyorsun.
Ha öldürdüm bak.
Saymadı yine bana kafayı yiyeceğim.
Hasan dur ben vurayım, sen şey yap. Dur. Gel gel.
Sen canın çok az abi.
Allah sana kaldı o. <laughs> Geliyorum geliyorum geliyorum.
Bana kaldı da ben bunu öldüremeyeceğim.
Geldim geldim. Neredesin? Neredesin? Nereye kaçıyorsun? Aha. Una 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 una. Heh. Gel gel, ben vuracağım, ben vuracağım.
Abi sonunda birisini öldürdüm.
Dur bir tanesini vurup çekeceğim. Dur. Kaç. Kaç. Una una.
Vur kaç taktiği, vur kaç taktiği, vur kaç taktiği.
100 vuruyorum, 100 vuruyorum, 100 vuruyorum. Hasan sende o, sende o, sende o.
Hmm.
Öldürdün mü?
Hayır.
Koş, onun canı azdı. Vur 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 vur. 300 300 geldi. Hasan yine iyi paramız oldu ha. 4 tane daha öldürsem benim bitiyor.
Benim de 11 tane öldürmem lazım.
Dur dayan dayan. Ha orada güvenli bölge mi?
Evet.
Hasan sağ sol yapınca o da sana vuramıyor. Taktik taktik.
Abi ben şu an sadece bir tane öldürebildim şaka gibi.
Abi böyle bir taktik yok.
Ah.
Böyle bir taktik yok.
Taktik taktik. <laughs> Kafama vurdu. Benim kaç tane? 8, 8, 9 tane öldürmüşüm. Geldim. Dayan. 120 kafasına vurdum valla.
Al işte.
Saymadı mı?
Saydı bak bak bunu saydı.
<laughs> 10 tane oldu. Tamam gel gel.
Ben ölünce sayıyor anasını, bu ne?
Ben vurdum ilk. İlk ben vuruyorum, sana vuruyor ama ben anlamadım ki. Hasan seni sevdiler galiba.
Beni çok seviyorlar.
Seni bayağı seviyorlar. Saydın mı bunu?
Hayır.
11. Hasan dur ben vuruyorum şuna. Hadi 3 kişi 3 kişi. Oo! Kafama tek attı.
Bak yine bak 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 bana.
Bekle oğlum, sen intikam macı olacak, bekle. Nerede bu? Nerede bu?
Abi benim var ya üstüm başım yırtıldı.
Yırtılır tabi. Adam sana elektroşokla doluyor Hasan. Oo! Vallahi bunlar bayağı güçlendi arkadaşlar. Bak çok sinirleniyorum ben de ha. Nereye geldim lan? Hasan nereye geldim ben?
Nereye geldin?
Aa, şehirde doğdum.
Aynen öyle şeyler olabiliyor.
Neyse arkadaşlar, o zaman Spider-Man gücümüzle oraya uçacağız değil mi?
Bu da bana. Evet abi. Yo geldiğim gibi öldüm ya, bu ne ya? 3 3 niye bir 3 niye bana dalıyor ya?
Kral geldi. Kral Samet Parlak geldi. Hasan. Aha, 800 gold geldi bundan. Ne oluyor? Oo! Bunlar harbi güçlenmiş, sinirlenmişler bunlar Hasan, bir şey yapmışsınız.
Abi bana 2 tane vuruyor, ben bittim. 2 tane vuruyor, ben bittim.
Hasan ben bug'a girdim galiba. Niye burada doğuyorum? Aa, polis de konuş diyor bana. Selamlar memur bey, ben geldim. Woohoo. Benim görev bitti Hasan. Bakalım yeni görevimiz neymiş? Öğrenelim arkadaşlar. Konuşalım. Ne?
Oha.
Onu da mı yaptın? Helal olsun sana. Şimdi yeni görevin vahşi haydutlar var. Bunlar çok daha güçlü. Dikkatli ol. Ya tamam tamam. Bakalım bunlar neymiş arkadaşlar. Hasan bunların elinde boks eldivenleri var kocaman. <gasps> Bir şey diyeceğim.
Oo, bayağı korkunç olmalı.
Tekmemi benim geliştirmem lazım. 4000'e geliştirdim. Oo Hasan 112 hasar vuruyorum. Bir tane daha geliştireceğim şimdi. 8000'e daha da fazla olacak. 144 hasar. Tamam abi daha ne? Tekmeyle tek atacağız. Ama sıkıntı şu Hasan. 2000'e bunu kilidi alamıyorum. <laughs>
Uçarak gideceksin yani.
Uçarak gideceğiz yani. Mekanları nerede? Nasıl görüyorsun?
Şöyle bakayım. Abi böyle aşağı bak görüyorsun. O böyle kafaları çıkıyor.
Aa gördüm. Arkadaşlar şurada. O zaman gidelim. Uhu, sonsuzluk ve ötesine. Evet, mekana geldik. Selamun aleyküm gençler. Sizler boksörmüşsünüz. Ben de kimim biliyorsunuz mu? Ben Spiderman.
Bir derman daha derdine derman.
Bu arkamdakiler de izleyicilerim. Gel buraya. Uya, uya. 144 vuruyor Hasan. <gasps> Ne? Tek yumrukta nakavt oldum. <laughs> Hasan yemin ediyorum tek attı.
Evet.
İki değil bak, tek. Tek de koydu. Bu çok zor olacak gibi. Beraber saldıralım bunlara.
Abi sen tek diyorsan ben hala tek yerim.
Bir şey diyeceğim ama hasar alma konusunda ikimiz de eşitiz. Ben sadece fazla vuruyorum. Gel beraber saldırak. Neredesin?
Arkamda.
Geldin mi? Gel. Bak şimdi vuracağım, kaçacağım, tamam mı? 3, 2, 1. Anam!
Abi açılıyor.
Ah!
Hasan 5 kere öldüm, bir kere öldüremedim adamı.
Nasıl ya?
Vallahi yumrukla tek atıyor.
Abi o zaman bunlar çok güçlü.
Oh. Bir tane öldürebildim Hasan, bir tane. Şu an yanımda adam var. Şu adamın dalmasını bekleyeceğim. Kanka gel gel, buna dalak gel. Oh! Hasan tek attı, tek böyle. Bam. Aa, geri doğdum. O neydi lan? Bayılttı beni, bayılttı. <laughs> Yemin ediyorum bayıltma özelliği var bunların.
Bayıldı.
Yes, öldürdüm, 2 oldu. Hasan gel. Neredesin? Çocuk dalsa. Ya. Allah, yanlış kişiye vurdum. Oh! İki kişi birden dalıyor. Arkadaşlar bunlar çok güçlü çıktı. Gücümüz yetmiyor. Vallahi öldüremiyoruz, gördüğünüz gibi tek atıyorlar. Eğer daha fazla böyle Spider-Man videosu istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sol taraftaki yeni videoya geçiyoruz biz. Tıkla gel kanka. Sol taraftayız. Görüşürüz orada. Bay bay. Tıkla sola, görüşürüz orada. Bay bay.